Nerede kaldı bu kız?
Ne işi bırakması? Sen ne diyorsun Cihan?
Doğrusu bu.
Nasıl doğrusu bu? Yanlış olan neydi ki? Ben seni kırdım mı? Üzdüm mü?
Yok yok, hayır.
Cihan, o değil, bu değil, o zaman ne? Bak, annenle ilgili bir problem mi var?
Sayende o da iyi.
Cihan ne oldu o zaman? Bak aklıma hiçbir şey gelmiyor benim. Sen daha dün ben gidiyorum diye üzülüyordun. Şimdi kalkmış ben işi bırakıyorum diyorsun.
Sana dedim ya benim hayatımı değiştirdin diye. Sen sadece benim hayatımı değil, beni de değiştirdin.
Ben kötü bir şey mi yaptım?
Bana yürüyecek yeni bir yol lazım. Sağ ol her şey için.
Yeni yol çizeceğini söyleseydin keşke. O zaman geri dönmez giderdim ben de. Şimdi ben burada durmuş dünyanın en zor kadınına en güzel çizimlerimi beğendirmeye çalışıyorum ya.
O da benim sayemde.
Cihan bak, öyle bir şey demek istemediğimi çok iyi biliyorsun.
Sen kirli dünyada gördüğüm en temiz insansın Leyla. Kendilerine benzetmesinler seni. Hep böyle kal, tamam mı?
Ben böyleyim zaten, kimse değiştiremez beni.
Değişme zaten. Hoşça kal.
Cihan, bana bir açıklama yapmayacak mısın?
Sana dedim ya, ben başka biri oldum artık. Burada kalamam.
Peki, öyle olsun. Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Leyla Hanım, ne oldu size? İyi misiniz?
Nurten Hanım kusura bakmayın lütfen. Yani hiç beklemediğim bir gelişme oldu. Öyle dağıldım birden.
Oturmak ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Peki o beyefendi mi canınızı sıktı? Kötü bir haber mi verdi size?
Veda etti. Gidiyormuş.
Böyle iş.
Bakın bu sütunda yeniden yapılanma ile ilgili raporlar var.
O ne demek Adnan Bey?
İş sürecinin daha iyi işleyebilmesi için bir takım incelemeler. Bu dosyada ise gider takvimimiz mevcut.
Teşekkür ederim. Şimdi daha iyi anladım.
Buyurun oturun isterseniz iş tanımınızı ayrıntılarıyla konuşalım.
Tabii.
Şimdi dosya takibini öğrenirsiniz. İşin en kolay tarafı o. Ama ben sizden iş hayatıyla ilgili çok daha zor bir şey isteyeceğim.
Sizin için elimden geleni yaparım Adnan Bey.
Bizim işlerde rekabet çok fazla. Öyle ki insan ortaklarına bile güvenemiyor. Hele de benimkiler gibi eski düşmansa.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Haliyle sizden beklentim tehlikelere karşı tetikte olmanız. Konak içinde benden habersiz atılan adımlar olduğunda ya da herhangi bir olumsuzluk hissederseniz bana haber vermeniz. Ama tabii kimseye belli etmeden.
Elbette, seve seve.
İyi olacaksa gitsin ama yani durup dururken bu nereden çıktı anlamadım. Bu işi bırakma meselesi falan. Çok şaşırdım. Çok da üzüldüm tabii.
Peki siz hoşlanıyor muydunuz? Yani o yüzden mi çok üzüldünüz?
Yok, öyle bir şey yok tabii. Yani bizim birlikte olmamız imkansız zaten. Aramızda mesafeler var.
Bir düşünsenize. Hangi aşk hikayesi imkansız değil ki? Aşk zaten imkanlara, şartlara bakmaz ki. Öyle bir şey değil aşk. Yanlış olduğunu bile bile o yolda yürürsün. Canın yanar, yüreğin kanar. Yine de durmazsın. Onunla kavga etmenin bile eşi benzeri yoktur çünkü. Böyle kanına bulaşan, damarlarında gezen bir şey aşk. Bütün doğrularınızı, yanlışlarınızı karıştırabilir. Tuhaf.
Çok teşekkür ederim Nurten Hanım. Yani konuştunuz benimle, <laughs> benimle ilgilendiniz. Eğer siz olmasaydınız ben zaten Kader annemi arayacaktım. Onun başını şişirecektim.
Ben çok konuştum. Artık sizi yalnız bırakayım. <clears throat> Siz de kendinize gelin. Sonra toplantıya kaldığımız yerden devam ederiz. İyi günler.
Ama Nurten Hanım. Ya bu kadın her seferinde nereye kaçıp gidiyor böyle anlamıyorum ki. Ha yine ne oldu? Buna kafa yoramayacağım gerçekten. Neden Cihan? Neden peki?
Ne yapıyorum ben? Ay bana ne kızın ne yaşadığından? Bana ne ne hissettiğinden? Gardını dik tut Nurten. Bırak zayıflık etmeyi. Adnan'ın tam olarak planı bu zaten. Sakın ona yenileyim deme. Sakın.
Kardeşim maşallah ya. Vallahi yüzüne bakılınca içim açılıyor Cihan ya. Ne olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden üzerine gelmeyeceğim.
Bitirdim. Leyla'ya veda edip öyle geldim.
Ya Cihan, sen şimdi Leyla ile bitirdin. Patronla bitirdin. Daha bitirecek ne kaldı kardeşim? Neyi bitireceksin ha?
Bilmiyorum birader, düşünmedim. Tek bildiğim Leyla'nın yanında daha fazla kalamazdım. Bakma oğlum öyle. Kızın hayatına kabus gibi çöktüm zaten. Parasını çaldım, iftira attım, hayallerini yıktım. Patron iyi bir şey yapıyor sandıkça elimden ne kötülük geliyorsa yaptım kıza. Yardıma en çok ihtiyaç duyduğum zaman da patron bana sırtını çevirdi ama Leyla yardım etti. Benim yaptığım rezilliğe bak, kızın yaptığı iyiliğe bak anasını satayım.
Nasıl bakacaktım Leyla'nın yüzüne? İyiliğiyle dövüyor oğlum kız beni. İnsanlığıyla ağzımı yüzümü kırdı, darma duman etti. Ben de arsız haysiyetsiz gibi hala yanında mı duracaktım? Başka çarem yoktu oğlum. Tek bildiğim Leyla'nın yanından gitme vaktinin geldiydi. O da biraz geç oldu ama.
Ya tamam Cihan. Sana bir şey diyen mi var kardeşim? Hırpalama kendini ya.
Çok zormuş birader bu işler. İnsanın yüreğini yoruyor.
Peki artık açacak mısın yüreğini? Yoksa gizli gizli bu yükü taşımaya devam mı edeceksin kardeşim? Hı?
Ben olmayacak duaya amin demem oğlum. Aşkmış, sevgiymiş ne önemi var ki? Bunların hiçbirini hak etmiyorum.